Merhaba internetin teknoloji ve sağlık peşinde koşan insanları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Doktor Atilla Uslu, iç hastalıkları ve hematoloji uzmanıyım ve bugün sizlerle hem teknoloji hem de sağlığı birleştiren önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. O da Apple Watch ve sağlık uygulamaları. Apple son yıllarda kalp sağlığı konusunda önemli gelişmeler kaydetti. Hem sağlık hem de teknolojiye ilgi duyan bizleri tabii ki bu gelişmeler heyecanlandırıyor ve daha da önemlisi bu gelişmelerin hepimizin hayatını olumlu etkileme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Peki Apple Watch hangi kalp hastalıklarını tespit edebiliyor? Ritim bozuklukları. Ritim bozuklukları içerisinde de en çok atrial fibrilasyon üzerinde duruluyor ve konuşuluyor. Neden böyle? Neden atrial fibrilasyon bu kadar önemli? Videonun ilerleyen kısımlarında zaten bunları konuşacağız. Apple Watch iki farklı şekilde aslında atrial fibrilasyonu tespit edebiliyor. Bunlardan bir tanesi yıllardan beri bildiğimiz optik fotopletismografi dediğimiz bir yöntem. Size bu şekilde göstereceğim. Bu yeşil ışıklar görmüşsünüzdür belki. Ne işe yarıyor bu yeşil ışıklar diye düşünmüş olabilirsiniz. Bunlar damarın içerisinde akan kanın hızını, volümünü tespit ederek ritminizi aslında tahmin ediyor. Ritminiz düzenli mi değil mi? Aynı zamanda solunum hızını da tahmin edebiliyor ve saatiniz size solunum hızınızı da söyleyebiliyor dakikadaki. Bir diğer yöntem ise elektrokardiyografi. Elektrokardiyografi daha yeni bir yöntem. Aynı zamanda optik yöntemin üzerine ekstra veriler sağlıyor ve doğruluk oranını da arttırabiliyor bu tarz hastalıkların tanısında. Tabii ki optik fotopletismografi uzun yıllardan beri bütün akıllı saatlerde zaten olan bir yöntem ama ekg daha yeni ve daha heyecan verici bir yöntem. EKG'den de birazdan bahsedeceğim. Apple 2017 yılında Apple Watch Seri 4'ü tanıttığında aslında ekg teknolojisini bizlerle buluşturdu. Ve o dönemde Amerika Kalp Cemiyeti Başkanı olan Ivor Benjamin de sahneye çıktı. Bu teknolojiyle ilgili olan heyecanını, geleceğe dair beklentilerini bizlerle paylaştı. Ve daha da heyecanlandık bu konuşmaları dinledikten sonra. Ve aklımızda aslında tek büyük bir soru var. Bu teknoloji ileride hayatımızı kurtarabilir mi? Buna cevap verebilmek için öncelikle EKG'den bahsetmek istiyorum. ekg temel olarak kalbin elektriksel aktivitesini tespit ettiğimiz yöntem. Kalbin elektriksel olarak fotoğrafını çekiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Çok önemli kalp hastalıklarına tanı koyarken EKG'yi kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi ritim bozuklukları. Mesela atrial fibrilasyon. Bir diğer önemli grup ise kalp krizi. Fakat henüz Apple Watch'un kalp krizini tespit edebildiğine dair bir iddiası yok. Ve bununla ilgili bir çalışması da yok. Bu yüzden bunu başka bir videonun konusu olarak bırakıyorum. Normal şartlarda ekg ile kalbin elektriksel aktivitesini 12 farklı açıdan kaydediyoruz. Yani 12 farklı açıdan fotoğrafını çekiyoruz. Ama Apple Watch sadece tek bir açıdan kalbin elektriksel aktivitesini değerlendiriyor. Ama yine de bu kalple ilgili temel ritim bozukluklarının tanı koyulması için yeterli oluyor. Saat kolunuzdayken diğer elinizle saatin touch kısmına dokunduğunuzda Apple Watch kalbinizin elektriksel aktivitesini 30 saniye boyunca kaydediyor.
Daha sonrasında bu kaydettiği EKG'yi PDF dosyasına çevirebilirsiniz ve bu dosyayı gerekli durumlarda doktorunuza mail atabilirsiniz ya da WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Şimdi gelelim atrial fibrilasyona. Atrial fibrilasyon neden bu kadar önemli? Neden tespit etmeye çalışıyoruz ve bu kadar konuşuyoruz? Bunu aslında 3 başlıkta toplayabiliriz. 1. Atrial fibrilasyon dünya üzerinde en sık görülen kronik ritim bozukluğudur. Özellikle de ileri yaş hastalarda, yani 65 yaş ve üzeri insanlarda daha sık görmeyi bekliyoruz. Gençlerde ise daha nadirdir. Özellikle de 40 yaşın altında atrial fibrilasyonla çok fazla karşılaşmıyoruz. 2. Atrial fibrilasyon inme riskini yaklaşık 5 kat arttırıyor. İnmeye bağlı da felç ve maalesef ölümler görülebiliyor dünya üzerinde. 3. Atrial fibrilasyonu eğer erken tespit edebilirseniz riskli hastalarda uygun tedavi ile beraber inme riskini dramatik olarak azaltabilirsiniz ve bu şekilde aslında hastanın ölüm riskini ve sakat kalma, felç kalma riskini azaltabilirsiniz. Atrial fibrilasyon dediğimiz durumda kalpte atriumlarda elektriksel bir kaos ortamı oluşuyor. Normal şartlarda atriumlar kasılıp kanı, içindeki kanı ventriküllere yani karıncığa boşaltması gerekirken atrial fibrilasyon olan insanlarda atriumlar sadece titriyor, kasılmıyor ve bu şekilde atriumlardaki kanın ventriküllere geçmesi güçleşiyor. Peki kan burada atriumlarda uzun bir süre geçirirse, yani burada göllenirse bir süre sonra pıhtı ortaya çıkabiliyor ve bu oluşan pıhtı daha sonrasında karıncık yani ventrikül, oradan da ana damar sistemine geçip beyin damarlarını tıkayabiliyor. Biz buna zaten inme diyoruz ve hasta sizin karşınıza felç, konuşma bozukluğu ya da bilinç değişiklikleriyle gelebiliyor. Başka bir problem, karın damarlarını atabiliyor, bağırsakları besleyen damarları tıkayabiliyor bu pıhtı. Hasta karın ağrısıyla gelebiliyor ya da bacakları besleyen damarları atabiliyor ve hasta sizin karşınıza ayak ağrısıyla ya da bacak ağrısıyla gelebiliyor. Ama bunlar olmak zorunda değil. Atrial fibrilasyonu olan insanların çoğunda pıhtı oluşmuyor. Peki bu hastalarda ne gibi semptom ve bulgular görmeyi bekliyoruz? Bu tarz hastalar bizim karşımıza en sık çarpıntı şikayetiyle geliyor. Bunun dışında halsizlikleri olabiliyor, nefes darlıkları olabiliyor, sersemlik hissi olabiliyor ya da egzersiz kapasitelerinde azalma olabiliyor. Yani eskisi gibi spor yapamıyorlar, yürüyüş yapamıyorlar ya da merdiven çıkarken zorlanıyorlar. Burada önemli bir problem var. Hastaların 1/4'ünde hiçbir semptom olmuyor. Tamamen asemptomatik bu hastalar. Ve bu hastaları tespit edemiyorsunuz çoğunlukla. Eğer tespit ederseniz de rastlantısal olarak herhangi bir nedenle ekg çekerseniz o EKG'de görebilirsiniz. Ya da Apple Watch gibi akıllı bir saati varsa hastanın, bu bir uyarı verirse bu şekilde hastalara tanı konulabilir.
Burada başka bir problem daha var. Atrial fibrilasyon bazı hastalarda intermitan, yani aralıklı bir seyir izliyor. Yani hasta sizin karşınıza geldiği dönemde atrial fibrilasyon açısından ekg çekseniz bile hastada atrial fibrilasyon tespit edemeyebilirsiniz. Hasta tamamen sağlıklı olabilir. Ama belki 3 gün sonra hasta atrial fibrilasyon atağına girecek 5 dakikalık ya da 1 dakikalık ya da 10 dakikalık, bunu bilemiyorsunuz. Bu hastaları da tespit etmeniz zor ve Apple Watch gibi gene akıllı saat sistemleri bu hastaların da tespitinde önemli bir fayda sağlayabilirler. Videonun en başında Apple Watch'un nasıl atrial fibrilasyon tespit ettiği ile ilgili iki mekanizma söylemiştim. Biri optik sistem, diğeri de EKG'ydi. Ama EKG'yi saat kendi kendine çekemiyor. Bu yüzden gün içerisinde kendi kendine ritminizi kontrol edemez ekg ile. Ama nasıl kontrol ediyor? Optik sistemle kontrol ediyor. Eğer optik sistemle sizde bir ritim bozukluğu olduğuna karar verirse hemen uyarmıyor. Öncelikle bu karardan emin olmak istiyor saat ve ard arda ölçümler almaya başlıyor kısa aralıklarla. Eğer aldığı 6 ölçümden 5 tanesinde sizde bir ritim bozukluğu olduğuna karar verdiyse o zaman uyarı veriyor. Ve bununla ilgili bir problem olduğunu size bildirmiş oluyor. Eğer bu 6 ölçümden 4 ya da daha azı ritim bozukluğu diyorsa saat size haber vermiyor ve tekrar mekanizma başa dönüyor ve rutin aralıklarla tekrar ölçümler almaya başlıyor ve bu siklus, döngü bu şekilde devam ediyor. Burada aklımıza şu soru geliyor. Peki Apple Watch'un bu atrial fibrilasyonu tespit eden sistemi ne kadar doğru sonuç veriyor? Saat bana uyarı verdiğinde saate ne kadar güvenebilirim sorusu. Bununla ilgili yapılmış olan birçok çalışma var. Aslında önce küçük çalışmalar yapıldı ama daha sonrasında 2019 yılında Apple Kalp çalışması dünyanın en büyük ve en prestijli tıp dergilerinden bir tanesinde yayınlandı. New England Journal of Medicine'da. Bu çalışmada 420 bin kişi çalışmaya dahil edildi. Bu inanılmaz bir rakam. Bu sayıya standart bir klinik araştırmayla ulaşamazsınız. Apple buna nasıl ulaştı? Research uygulamasını indiren insanlar eğer bu çalışmayı katılmayı kabul ettiyse Apple zaten verileri toplayabildiği için elektronik olarak atrial fibrilasyon gelişip gelişmediğini bu insanlarda tespit etti ve bu şekilde böyle bir büyük çalışmaya imza atıldı ki bu çok çok önemli bir bilimsel gelişmedir klinik araştırmalar çerçevesinde. Bunun ileride daha değişik versiyonları da gelecektir. Apple bununla ilgili zaten çalışmalarına devam ediyor. Bu yapılan çalışmalarda atrial fibrilasyon tespit edebilme sensitivitesi ve spesifitesi %98 ve üzerinde çıktı. Yani bu şu demek. Her 100 hastadan AF'si olan her 100 kişiden 98'ini tespit edebiliyor Apple Watch. Buna tersinden bakacak olursanız da atrial fibrilasyonu olmayan 100 kişinin 98'inde ya da 99'unda Atrial fibrilasyon olmadığını tespit edebiliyor. Bunlar güzel değerler, muhteşem değerler ama yeterli değil bu değerler. Burada göz önüne almamız gereken başka bir parametre var. Şöyle düşünün. Apple Watch size günün birinde bir uyarı verdi. Atrial fibrilasyon uyarısı verdi. Ve siz hastaneye başvurdunuz. Apple Watch'un böyle bir uyarı verdiğini söylediniz ve doktor size ekg çekti. Bu ekg sonucunda sizde atrial fibrilasyon çıkmadı. Buna yalancı pozitiflik diyoruz. İşte bu da aslında çok önemli bir parametre değerlendirme için. Eğer bir testin pozitif prediktif değer diyoruz buna. Pozitif prediktif değeri yüksekse bu test iyi bir testtir. Ama düşükse, yani yalancı pozitiflik yüksekse bu test sensitivitesi ya da spesifitesi ne kadar yüksek olursa olsun iyi bir test olmayacaktır. Apple Watch'ta da pozitif prediktif değer kendi yaptıkları çalışmada %80 civarındaydı. Yani her 5 insandan uyarı giden her 5 insandan bir tanesinde atrial fibrilasyon aslında yok. Ama burada şunu düşünmemiz lazım. Atrial fibrilasyonun görülme yaşı neydi? Genellikle ileri yaş insanlarda. Yani 50, 60, 70, 80 yaş ilerledikçe atrial fibrilasyon daha sık görüyorsunuz. Peki genç popülasyonda atrial fibrilasyon sık mı görülüyor? Mesela 40 yaşının altındaki insanlarda? Hayır, sık görülmüyor atrial fibrilasyon. Atrial fibrilasyona bağlı problemler de sık görülmüyor. Bu yüzden genç insanlarda eğer böyle bir çalışma yaparsanız pozitif prediktif değeriniz daha düşük olacaktır. Yani yalancı pozitifliğiniz daha yüksek olacaktır. Bu neye yol açıyor? 1. Hastaneye gereksiz bir sürü başvuruya yol açabilir, gereksiz bir sürü teste yol açabilir ve sonuçta size böyle bir uyarı geldiği için de kendinizi rahat hissetmeyebilirsiniz. Anksiyeteniz olur değil mi? Endişeye kapılırsınız. Çünkü atrial fibrilasyon kronik bir hastalık ve önemli sonuçları olabilecek ciddi bir hastalık. Bunu kafanıza takabilirsiniz. Ve bununla ilgili arayışınız sürekli devam edebilir. Doktora gidersiniz, o sizde yok der ama siz dersiniz ki hayır, Apple Watch olduğunu söylüyor. Başka bir doktora daha gideyim, başka bir doktora daha gideyim. Bu da ciddi problemlere yol açabilir tabii psikolojik olarak ve bunun da ciddi sonuçları olabilir. Bunlar hep düşünülmesi gereken aslında sonuçlar. Ama ilerleyen teknolojiyle beraber sonuçta yapay zeka ilerliyor, sensör teknolojisi ilerliyor, bununla ilgili yapılan araştırmalara yatırımlar devam ediyor. Bu teknolojinin daha iyi bir seviyeye geleceğini öngörebiliriz. Burada aslında videonun sonunda vermek istediğim 3 tane mesaj var. Videoyu toparlayacak olursak. 1. Apple Watch atrial fibrilasyonu tespit etmekte gayet başarılı. 2.
Ama yalancı pozitiflikler olabilir. Apple Watch'un sizde atrial fibrilasyon olduğunu söylemesi sizde %100 atrial fibrilasyon olacağı anlamına gelmiyor. Yalancı pozitiflikler özellikle genç yaşta daha büyük bir problem. Üçüncü sonucumuzsa Apple Watch size ne derse desin, eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız, kalple ilgili bir probleminiz olduğunu düşünüyorsanız, bir semptomunuz varsa mutlaka doktora başvurmalısınız. Apple Watch'un her şey normal demesi her şeyin gerçek hayatta normal olacağı anlamına gelmiyor. Apple Watch sizi yönlendirebilir ama tek başına sağlığınızla ilgili karar verecek merci değil arkadaşlar. Mutlaka bununla ilgili eğer bir probleminiz varsa doktora başvurmayı ihmal etmemelisiniz. Teknoloji gelişmeye devam ediyor. Heyecanlanmaya devam ediyoruz. Belki ilerleyen yıllarda sensör teknolojisinin gelişmesiyle beraber kalp krizine tanı koymaya başlayacağız Apple Watch'la. Belki de diyabet hastaları parmaklarını iğne batırmadan sadece sensörler yardımıyla kan şekerlerini ölçebilecekler. Teknolojiyle iç içeyiz. Teknoloji gerçekten sağlıkla ilgili gelişmeleri de öncülük ediyor ve bunun da yansıması bizim hayatımıza pozitif bir şekilde oluyor. Heyecanla olacak gelişmeleri beklemedeyiz. Bu videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hatta video önerilerinizi de yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. İnanılmaz bir şekilde zevk alıyorum sağlık teknolojisinden ve bununla ilgili videoları da çoğaltmayı planlıyorum. Hepinize sağlıklı günler, teknolojik günler. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.